Kayseri'nin Sarıoğlan ilçesinde jandarma ekipleri tarafından yapılan çalışmalarda kaçak kazı yapan dört kişi yakalandı. Kayseri İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Sarıoğlan İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri önleyici kolluk devriyesi esnasında M B, H K, A T ve M K'nın izinsiz kazı yaptıklarını tespit etti. Ekipler şüpheli dört kişiyi yakalayarak gözaltına aldı. Şüphelilerin jandarmadaki işlemler devam ederken soruşturmanın sürdüğü öğrenildi.